Maker Atölye ekibinin uzaktan eğitim tecrübeleri paylaşım seansına hoş geldiniz. Ben e, uzaktan eğitim henüz vermeyen e, ve konunun moderatörlüğünü yapacak olan Zeynep Karagöz.
Ben Samet, Maker Atölye'de yazılım dersleri veriyorum. Bunun haricinde iki farklı özel okulda da Maker ve kodlama dersleri, dersleri veriyorum. Bilişim Teknolojileri öğretmeniyim.
Merhabalar herkese. Ee, ben de Maker Atölye'de ve Maker Çocuk'ta kodlama ve yazılım tarafında destek sağlıyorum çocuklara. Ayrıyeten hafta içleri de özel bir okulda robotik ve kodlama öğretmenliği yapıyorum.
Esma ben de Maker Çocuk'ta bilgisayar öğretmeniyim. E, kodlama derslerine giriyorum. Ayrıca özel bir okulda bilgisayar öğretmenliği yapıyorum. Çocuklarla yazılım, tasarım, kodlama dersleri yapıyoruz.
Okey, harika, çok güzel. Ee, gelelim eğitmenlere. <laughs> Önce kendinizden başlayın. Yani ne olur hadi.
Evet, ben başlayabilir miyim?
<laughs>
Evet, çünkü çünkü hani şey anlatayım hemen. Şimdi ders esnasında ben biraz e, sesimi yükselten bir öğretmenim. Hani bilmiyorum artık. E, sesimi yükseltiyorum ders anlatırken ve artık hani üst üste hafta, hafta e, günün yani altı ya da yedi saat ders olduğu zaman da ya da beş saat varsayıyorum. Benim boğaz artık gitmiş oluyor. Ne kadar çay içsem de kahve içsem de. E, benim boğazım gitmiş oluyor. Çünkü çocukların dikkatini e, çekmem gerekiyor noktaya çocukların anlayabilmesi için. Ama şimdi Zoom'da ders anlatırken çocukların seslerini kapatıyorum ve artık ses yok. Ve ben dersimi ben dersimi çok güzel işliyorum.
Ya bütün öğretmenlerin uzaktan eğitimin en sevdiği kısmı bu olabilir mi? Yani böyle bir oylama yapsak sanırım yani böyle bir off the chart, yani bütün herkesin en sevdiği özelliği bu olacak diye tahmin ediyorum yani.
Aynen öyle.
E, sesin iyi yani şu an.
E, ya ben, ben mutluyum şu anda çünkü dersimi anlatabiliyorum. Tek sıkıntım şu, e, ben branş öğretmeni olduğum için bilgisayarda kodlama uygulamaları yaptığımız için derste e, okuldayken e, ben anlatıyordum ilk kısmı, yani anlatmam gereken yeri anlatıyordum. Daha sonra geri kalan sürede çocukların pratik yapması için, pekiştirmesi için kendi bilgisayarlarında e, pekiştiriyorlardı. Ama şimdi ben ders anlatırken çocukları kontrol edemiyorum. Benim dersimin dersim için en büyük sıkıntılardan biri bu.
Hmm.
Ben matematik anlatsam hani çocuk sorabilir ama e, çocuk pekiştirirken işte acaba yanlış yaptığı bir yer var mı? O an işte tekrardan geri dönüp veremiyorum çocuğa. O sıkıntı oluyor. Çocuk sistemden bana mesaj atıyor. E, hocam işte öğretmenim yaptım e, doğru mu diye. Mesela e, dün e, bana gelen bir fotoğrafta e, çocuk e, bağlantıları yanlış yapmış. Arduino dersini anlatmıştım. Bağlantıları yanlış yapmış. Söyledim, geri dönüt verdim, onu düzeltti. Ama geri dönüt vermeyen öğrenciler de var. Ve böylelikle e, çocuk nerede hata yaptığını anlayamıyor.
Hmm.
Mesela o çocuk bir daha o hatayı yapmayacak. Çünkü deneme yanılmayla Öyle bir şey olmadığını anladı. Oranın yanlış olduğunu anladı. Ama her çocuk geri dönüt e, vermediği için bazı çocuklarda e, anlamadığı yerler olabiliyor tabii ki de. Ama ben mutluyum yani şu anda.
Tabii hep yani hep hep konuştuğumuz bir konu. Uzaktan eğitim, deneyimleme, deney, deneyimsel eğitimin yerini tutmuyor. İkisinin hibrit aslında birleşimini bir şekilde bulmamız lazım ama elimizdeki imkanlar şu anda bu.
Evet.
Samet?
Abla öğretmenler konusunda çok farklı şeyler geliyor ya. Geçtiğimiz hafta bir öğretmen arkadaşımız Türkçe dersinde hangi konuyu da hatırlamıyorum da çocuklarla beraber pilav yaptılar. Etkileşim bayağı tavan nokta çıkarttılar yani. Çok güzel yönde kullanan öğretmenlerimiz var.
Yaratıcı bir fikir yani. Hani
Ya, ben ilk gördüğümde zaten çok şaşırmıştım. Beynimden vurulmuşa dönmüştüm. <laughs> Çünkü <laughs> videosunu izleyip yapamayan hani yaşıtlarım var. Çok daha büyükler tanıyorum. Çocuklar yapmış böyle bakıyorum. Bizim böyle hiperaktif öğrencilerimiz çok fazla. Çocuk elinde kaşık pilav tenceresi karıştırıyor. Tereyağı falan eritiyor. Bayağı renkli görüntüler çıkıyor.
Türkçe öğretmeni.
Onun bazı öğretmenlerimiz de adapte olamadı mesela. Ee, çok ufak tefek sorunlarla karşılaşıyorlar ama çözemeyip çok değişik saatlerde aranabiliyoruz. Öyle bazı sorunlar da olabiliyor. Ama
Sen bir yandan okuldaki e, öğretmenlere destek veriyorsun değil mi bu geçiş sürecinde?
ben şu anda okuldaki öğretmenlere destek veriyorum. Biraz da e, ders uygulamalı bilim dersi olduğu için çocukların hepsine birebir etkileşime giremedikten sonra e, canlı derste anlatmanın pek bir mantığı olmuyor. Ben kod yazarken beni izlemesinin bir mantığı yok. Onun yazması gerekiyor. O yüzden e, bu doğrultuda ödevler veriyorum. Sanal sınıflar kurdum. E, İlkokul çocukları için Codork kullanıyorum. Ortaokul çocukları için geçtiğimiz hafta CodeMonkey kullandık. Bu hafta e, Code Combat kullanacağız. Ödevlendirmelerini yapıyorum. Kim hangi aşamada onları görüyorum. Onlara göre dönütler veriyorum. Onlar bana telefon üzerinden soruyorlar. E, mail atıyorlar. Karşılıklı cevaplaşıyoruz. Esasında bu şekilde daha etkileşimli geliyor bana.
Tabii içeriğe göre aslında e, araç kullanmak lazım. Doğru söylüyorsun. Esma, senin adaptasyonun nasıl oldu?
Yani e, ben de beyaz tahta kullanıyorum. İşte online testler falan yapıyorum ama dediğim gibi Zeynep abla içerikle alakalı, öğretmenin kendi dersinin içeriğiyle alakalı bir şey var. Mesela ben bir öğretmende şeye şahit oldum. Dersine girdim. Benim dersim başlayacak. Birkaç, birkaç dakika erken girmişim. Türkçe öğretmeni testi çöz diyor. Şöyle kameraya doğru uzatmış böyle. Bakayım diyor hangisini işaretledin. Çocuk <laughs> kameraya doğru sokmaya çalışıyor.
Öğretmen de görüntüsüne göre çalışıyor. Gözlerini kısıyor falan. Ha, A mı dedim falan.
<laughs>
Ha, evet doğru diyor. Yani öğretmenler bir şekilde e, buluyorlar çaresini. Ya işte beyaz tahta üzerinden ya test kitabını kameraya sokarak bir şekilde uydurmaya çalışıyoruz. Çocuklarda ne kadar yararlı olacak ilerleyen <laughs> zamanlarda göreceğiz onu.
Evet, ta, daha tam sonuçlarını değerlendirebilecek aşamada değiliz.
Evet.
Tabii bu ön, ön değerlendirme gibi, yani başlangıç nasıl başladı gibi konuşuyoruz daha çok.
Bir şey, bir şey diyebilir miyim Zeynep abi bu konu hakkında?
Buyurun.
Ee, şöyle, öğretmenler tarafından e, aslında öğretmenlere de eğitim e, hani geç verildi diyebilirim. Çünkü uzaktan eğitimin bu kadar uzun süreceği düşünülmemişti. Başlangıçta tatil, daha sonra okulun tekrar başlanacağını düşünmüştü. Ve öğretmenler bu konuda birazcık e, nasıl diyeyim hani yetersizlerdi. E, ilk canlı dersini yapan bazı öğretmenlerle e, konuşmuştuk. Hani şey demişlerdi, normalde Zoom platformunda mesela e, öğrencilerin e, yani katılan kişilerin seslerini e, kapatabiliyoruz ve onlara izin vermiyoruz. Ama e, öğretmen o esnada ilk kez canlı ders yapıyor çünkü. O esnada e, şeyi bilemiyor. Acaba onların e, işte e, mikrofonu kapatıp açmalarını nasıl engelleyebilirim ayarını bilmiyordu. Ve dersi e, çok kısa olduğu için hani kırk dakika çok uzun süre değil bence. Çünkü öğrencilerin gelmesi vesaire çok uzun sürüyor. Hepsi aynı anda bağlanamıyor. E, sürdüğü için öyle bir sıkıntılar yaşamıştık. Ayrıyeten ben veli kısmında da e, bazı sıkıntılar duydum uzaktan eğitime. Çünkü e, ba- şöyle diyeyim, e, birkaç tane öğretmenden geri e, dönüşlerden birini söyleyeyim.
Buyurun, o konuya da girelim. Evet.
E, bir tane veli öğretmene, sınıf öğretmenine, ilkokul e, öğrencisi olan bir veli e, şey demiş, hocam ben bir e, bilgisayarı açmayı dahi bilmiyorum, nasıl yapacağız demiş. Hani e, birebir teknik destek istemiş bir anlamda.
Evet, teknoloji okuryazarlığı e, çok devreye giriyor burada ailelerde.
E, evet.
Ya bugün bu muhabbet hazır açıldı. Birkaç saat önce oldu daha olay. Ee, velilerimizden biri bir öğretmenimize şey demiş. Hocam gelip dersi evde anlatma şansınız var mı acaba? Ücreti önemsiz.
<laughs>
Sabah gelin, akşam tekrar gidersiniz. <laughs>
Karantinanın mantığını tam anlamamış olabilir mi?
Tam oturmamış. <laughs> Çok gülmüştük. Ama bazen böyle çok ilginç istekler gelebiliyor abla. Ben hep internette, sosyal medyada böyle Instagram'da falan görüyordum. Hani millet goy goyunu yapacak başka bir şey bulamadı deyip geçiyordum. Başımıza gelince anladım hani. <laughs> Harbiden böyle bir şey varmış.
Esma, sizin tarafta sen hiç velilerle muhatap mısın yoksa direkt öğrencilerle mi görüşüyorsun?
Esma donan öğrenci taklidi yapıyor şu anda. <laughs> Anlatacak.
Es- Esma arkadaki pervane dönüyor Esma.
<laughs>
Yani alışamayan veliler var daha. Mesela çocuk dersteyken yanında diğer çocuğuyla oyun oynuyor, unutuyor ya da ya da şey sanıyor, sesinin gelmediğini sanıyor. Ben mesela diyorum ki işte işte kimse babansa falan sesi geliyor diyorum. Babasına söylüyor. Babası diyor ki oğlum sen de kulaklık takılı değil mi diyor <laughs> mesela orada anlamıyor. Ama biz onu duyuyoruz aslında.
Hep beraber ailecek matematik yapıyoruz. <laughs>
<laughs> Misafir öğrenci.
Evet, evet. Ya tabii
Alışamayan var.
aileler için zor bir durum. Yani şimdi herkesin e, her çocuğa ayrı oda, ayrı bilgisayar, ayrı ekran ayırabilecek imkanı, zamanı e, olmayabilir. E, bir sürü evde bilgisayar olmayabilir. Yani biz şu anda bir de nitelikli, en azından şanslı bir e, grupla çalışan e, öğretmenler olarak e, konuşuyoruz. Bir de öyle bir durum var. Televizyondan izleyenler ve hiç geri dönüt alamayan öğretmenler de var. Onlar nasıl yapıyor daha henüz bilmiyorum.
Evet.
Ee, bir, bir daha bir, e, bir hafta iki hafta içerisinde e, gelişmelerden e, böyle bir rapor çıkarırız. Yaptığımız uygulamalardan da bir neler yaptık, ne kadar yol kat ettik, verimli mi, verimli değil mi, neleri ekleyebiliriz, neler yapabiliriz. Efendim teşekkür ediyoruz.
Biliriz, onu konuşuruz.
Bir dahaki yayınımıza bekleriz.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bye bye.
Görüşmek üzere. <laughs> Bay bay.
<laughs>